Hallettin mi? Tabii ki. Ses değiştirici işe yarıyor değil mi? Şu anda duyduğun gibi evet yarıyor. Tamam bu iyi, peki virüsü nasıl kaydettin? Virüs diye gözüküyor ama kodunda virüsü yani Yunan virüsü yazıyor. O zaman plan tıkırında işliyor. Peki istediğim tableti getirdin mi? Al işte. Sağ ol, şimdi git ve yaptığın işe devam et. Tamam ama bir de bahşiş verecektin. Al. Sağ ol. Oyun yeni başlıyor Türkiye. Gel. Her şey hazır mı? Elbette ABD. O zaman ekibe söyle başlıyoruz. Tamam ABD. Sizi gidi sizi Türkiye'ye söyleyince görürsünüz. Ama buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Git bakalım git, elimden kurtulabilirsen tabii, aha aha.